A T V ekranlarında yayınlanan Hercai dizisinde Miran karakterini canlandıran Akın Akınözü kimdir? Akın Akınözü bin dokuz yüz doksan yılında Ankara'da doğdu. Los Angeles General Studios, U C Berkeley Applied Math alanında eğitimini tamamlayan Akınözü, oyunculuk üzerine eğitim aldı. Genç isim ilk olarak iki bin on dört yılında Azrail isimli sinema filmi ile kariyerine adım attı. Daha sonra Muhteşem Yüzyıl, Arkadaşlar İyidir, Payitaht Abdülhamit ve Aslan Ailem dizileriyle izleyici karşısına çıktı. Şimdilerde A T V ekranlarında yayınlanan Hercai dizisinde Miran karakterine hayat veren Akın Akınözü'nün annesi de kendisi gibi oyuncu. Özlem Akınözü de Sensiz Olmuyor, Sahte Prenses, Dicle, Tek Türkiye, Karagül, Zeytin Tepesi ve Payitaht Abdülhamit gibi dizilerde rol aldı.